Backrooms'tayız.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an Backrooms'a girdik.
Evet.
Hamza sayesinde.
Evet, yani inanılmaz bir şey. Benim sayemde girdik.
Evet.
Hadi beni takip edin.
Benim de sayemde.
Beni takip edin.
Ben de açıyorum kardeşim.
Evet, canlı yayınımızda
Evet arkadaşlar, kanalımıza
Ya beni takip edin.
açtım.
Beni beni.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Backrooms'a girdik de bu ne lan?
Ne?
Ne?
Seni izliyorum diyor. He is watching. Yani seni izliyorum diyor.
E ne yapayım?
O hayalet, hayalet değil mi?
Hayalet izliyor zaten bizim Nehir.
Hamza.
Ha? Ya işte ben dedim seni girmeyelim.
Da. Dur lan.
He?
Hamza.
He?
Kapitulus.
Kapitulus ne?
Şey değil mi?
Ne?
Şu an dükkanlarda olan palyaço.
Kapitulus mu?
Fault diyor.
Nehir durun, beni de bekleyin.
Fault diyor. Hadi gidelim. Devam edelim. Sen de gel.
Nehir neredesin?
Durun, geliyorum.
Ama çok korkunç.
Sen de takip et. Ha, oradalar.
Bir de,
Ben buradayım.
Hamza.
bir de çok var.
Ha? Ya ben dedim işte sana girmeyelim.
Ya bu nasıl?
Hayır hayır, ondan değil.
Neyse.
Kap Kapitulus burada ne arıyor? Onu anlamadım.
Kapitulus ne oğlum?
Kapitulus şu Caplotus falan var ya.
Capı.
Aa, şey var burada.
Palyaço. Palyaço.
Aa.
O sandıkı ben açacağım.
Oha, bir fare geldi.
Bana da.
Oo.
Oh!
Hamza.
Yay, yaşasın.
Hamza izle. Ben de yapacağım. Hepimiz aynı anda yapalım.
Dur bir ama ben.
Ben bulamadım.
Aa!
Vay, yaptım.
Şeyinki gibi oluyor.
Hayaletin gibi.
Ben bulamadım.
Hayaletteki gibi.
Bak.
Hayalet.
Lan! Bir ses geldi.
Hamza dışarıdan geldi.
Ya hayır, dışarıdan değil.
Buradan geldi, yemin ederim.
Backrooms.
Ya korkuyorum işte diye.
Oha. Arkadaşlar çok güzel bir
Ya
Backrooms'taki
korku.
yanıma gelin.
hayalet yapmıştı.
Ya yanıma gelin bak.
Backrooms'taki hayalet yapmıştı.
Geliyorum.
Beni tek bırakmayın burada.
Arkadaş.
Backrooms'taki hayalet.
Nehir, İngilizce'de B hing you ne demek?
Bir dakika dur. Ne?
İngilizce'de B hing B ve hing you ne demek?
Bir dakika ya.
Evet arkadaşlar, şu an.
Ya arkadaşlar korkuyorum yüreğimin.
Aa, Hüsna, Hüsna çabuk git birinin telefonunu al. Bir şey çevireceğiz. İngilizce bir şey oldu.
Google çeviri yaz.
Ya Hüsna, Hüsna telefonu bırak. Telefonu bırak, bir şey çevireceğiz.
Abla şey, telefon kapanırsa.
Canavar gibiyim.
Nehir eğer kötü bir şey yazıyorsa
Yazmıyoruz. Bak. Yazmıyoruz.
Nehir buranın altına girersek ne oluyor? Ay düşünsene bir şey oluyor. Buranın daha çok kötüsü.
Ya oğlum ben korkuyorum. Beni yalnız bırakmayın. Bak burada.
Oğlum gelsenize buraya.
Ya oğlum bak.
Yanıma gelsenize şu beyin yuya.
Lan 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 gördüm. Lan.
Hayaleti gördüm. Hayaleti gördüm.
Lan ben de.
Şuradaydı, kırmızı gözleri vardı.
E başka ne olacak? Ben de gördüm Nehir. Aa yüreğim iniyor Nehir. Neredesin Nehir?
Benim de yüreğim kıyıldı.
Dur bir sen gel gel gel.
Bekleyin.
Abla dedi ki İngilizcesini yaz mutluyum dedi.
Şimdi bir dakika. Beyin yu. Ne? Öldük mü?
Yo.
Öldüm.
Nasıl ya? Birbirimize vurunca ölüyor muyduk?
Hamza benim bir canım var.
Dur.
Vurmayın birbirinize.
He.
Ha birbirimize vurunca ölüyormuşuz lan.
Benim de zaten iki canım var.
Lan hepinize ben vurmuşum.
Arkandayım diyor.
Ne kadar
Hamza beyin yok arkamdayım demek. Sence bir ver, sence çok acil ver tabletini.
Lan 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 gördüm.
Ne, neredeydi?
Şuradaydı.
Şuradan oyun kuralları diyeceğim.
Ya çıkalım.
Hayır, çıkmayalım.
Ay çıkmıyor oğlum.
Ya neyse alt tarafı bir altımıza yaparız.
<laughs>
Var?
He?
Evet Umut dayı.
Arkandayım.
E, Backrooms'a girdik de oyunda.
Ya çok korkutucu bir yer.
Evet, ben çok korkutucu.
Ama Umut dayı öyle bir şey yok.
Ablam öldü. <laughs>
Ya çıkalım ağlayacağım.
Hayır, duyuyor.
Hamza ne biçim korkunç bu? Çok güzel.
Kork.
Siz çıkarsanız çıkın.
Ya Nehir gel.
Neyse.
Arkandayım diyor Nehir, ondan bile korkmuyorsun.
Hamza seni izliyorum derken o kadar korkmadım.
Doğru lan.
Bence de ben de o kadar korkmadım.
O ilk başta gittiğimizde seni izliyorum diyordu.
Onda daha çok korkmam gerekiyor.
Evet.
Hayır, ben de azıcık korkmuyorum.
Nehir şu.
Arkadaşlar bu arada sürekli arkanızı kontrol edin. Şuraya girelim.
Gelin.
Nereye ya?
Buraya.
Ya Nehir neredesin?
Hayalet.
Gene nereye girdin?
Hayalet.
Sen Hamza gel şu boşluktan dur.
Aa, tamam.
Her an hayalet karşımızda olabilir.
Burada biz ayılar.
Burada bir tane bir şey görmüştük ya.
Evet.
Top yes mi?
Evet.
Hamza ben bir şey buldum.
Onu ben gördüm.
Çabuk gelin.
Ne neredesin oğlum?
Neredesin?
Çabuk.
Dur bir.
Ama vurma bana.
Yusuf gel. Ben hasarı kapattım. Hamza gel, bence şöyle bir ipucu buldum.
Ha.
Hayalet gittiği yer, ya vurma. Hayalet gittiği yerlere bunu bırakıyor.
Ne?
Bu izi bırakıyor, duvardaki izi.
Evet. O zaman çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet, sürekli arkanıza bakın, arkandayım diyor direkt.
Evet.
Ama ben ama ben azıcık korktum.
Nehir bak bir tane daha var.
Hamza bence izleri takip edip hayaleti bulalım.
Hı, evet, bence de.
Bence de. Onlar bir
Hamza buradan gitmiş.
İpucu.
Buradan geçmiş. Buraya gelmiş.
şeyler,
Buradan da çıktı herhalde.
onları takip edelim.
İpuçlarını takip ediyoruz.
Hayır çocuklar buraya gelin.
Biz de
Buraya gelin.
Geldik.
Gel.
Nehir no Espanya falan diyor burada.
Yine ev. Ay kork.
Bug'a girdim ben. Ha ha.
Nehir burada di Bing.
Neyi kapat kapıyı lan?
Nehir burada Bing Bong Bat ve Krom yazıyor. Bing Bong Backrooms.
Ha. Nerede?
Lan ben bulamadım sizi.
Bing Bong. Nehir çıkış var burada.
Nerede?
Şurada. Yanıma gelin.
Hamza beni götürür müsün? Bulamadım.
Lan nerede?
Çıkış orası işte.
Ber. Çıkışa gidelim Allah rızası için.
Çıkış. Çıkış bizim.
Hiç nerede Hamza? Sen neredesin? Ha sence beni takip et.
Ya oğlum.
Buluruz onları.
Neredesin? He, buradasın.
Ya oğlum ben ne?
Hamza, Hamza oradaydı, oradaydı.
Ya tamam dur, ilk defa mı görüyorum?
Heh.
Evet.
He.
<laughs> Ben daha önce Backrooms'a girmedim ya.
Ha doğru. Dur bir beni benim olduğum yere gidin.
Bu arada benim ilk, ilk defa Backrooms'a girişim.
Ben de benim de benim ilk defa değil.
Vallahi ya sen girmişsindir.
İlk defa değil diyor Hamza.
Ya ben neredeyim?
Ya sen neredesin?
Ben sizi bul...
Ha tamam.
Sen neredesin? Biz neredeyiz?
Evet arkadaşlar şu an çok korkunç.
Bir dakika sen gel bu tarafa gel. Hamza siz hareket etmeyin.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben neredeyim ben?
Ben neredeyim?
Hüsna'yı götürmeye çalışıyorum ben.
Ben neredeyim?
Ben kendimi...
Çıkışı buldum, çıkış.
Tamam ben ne biliyorum.
Gittim.
Ben elli yedi.
Bekleyin. Beni bekleyin.
Hamza sen.
Hüsna.
Evet arkadaşlar.
Ben elli yedi. E nerede ya? Ben neredeyim?
Hamza ben arkandayım. Hüsna'nın arkandayım.
Ha tamam. Ya.
Hamza.
Ha.
Az önce Hüsna duvarın içine girip çıktı.
Nasıl ya?
Evet.
Vallahi mı?
Evet oğlum.
Ya oğlum hayır hayır öyle olmuyor.
Ya girdi manyak mısın Hamza?
Ya oğlum ben neredeyim onu bırak.
Biz sanki aynı yerde dolaşıyormuş gibi geliyor bana.
Bence de ya ben neredeyim?
Biz bırakamıyor muyuz?
Arkadaş.
Biz bırakmaya geliyoruz.
Ya.
Ha! Top bırakıyor. Top bıraktım. Top bıraktım. Eğer buradan bir daha geçerse topu göreceğiz. Bence bu taraftan gidelim Hamza. Ben
Ya dur dur. Ben kendimi bulmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar şu an çok korkunç bir hayat.
Gel.
Ya ama ya yüreğim inip çıkıyor.
Ben buldum.
Beni mi?
Oha. Evet.
Girme sakın. Gir.
Orası çıkıyor. Lan lan lan. Hüsnü Hüsnü Nehir Nehir buraya top atınca şey oluyor.
Ne?
Bak.
Ben, ben top bıraktım oraya.
Hayır, ben açamıyorum ya.
Bak.
Hayır, ben oraya gidemiyorum. Gidemiyorum ben oraya çünkü
Evet.
Abla bir tane orada kırmızı tuş var.
Böyle bir gizem var.
Ona basarsan çok korkunç bir ses geliyor.
Bir bassana merak ettim.
Hayır hayır.
Nasıl?
Tamam ver ben basayım ben merak ettim.
Ya hayır.
Ver merak ettim.
Ya Nehir.
Hamza.
Ben kendimi arıyorum.
Hamza ben buldum seni.
Nehir burada burada şöyle bir şey var.
Üzgün diyor.
Evet ya biz çıkalım.
Hamza. Hamza.
Biz çıkalım. Ya Nehir valla.
Bekle ben Hüsnü'yü alıp geliyorum.
Lan Sencer oğlum sen neredesin?
Ben Hamza ben şu an
Ka- çıkıştayım.
Çıkışta mısın?
Oraya girdi.
Lan bak oldu Sencer. Nehir?
gel lan.
Siz gelin.
Nehir bug oldu sence de?
Siz gelin oyuncak.
Ya gel gel.
Tamam, tamam.
Gel benimle.
Nehir bug oldu.
Hamza benimle gel.
Dur bir. Al Nehir neredesin?
Hayır, ben şu an bu, bu şu anda sizi bekliyor.
Hamza gel.
Sizi, sizi.
Nerede?
Bu şu anda sizi bekliyor.
Nehir göremiyorum seni.
Bak.
Hamza oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ya ismini görüyorum da.
Hamza yanındayım.
Ya neredesin?
Hamza baksana.
Hayır o benim.
He sen daha tabletinden oynamadın mı? He.
Ha tamam.
Sence yanına gidelim.
Şimdi Sencer nerede?
Sence
Sence de bug o.
Çıkıştayım, çıkıştayım.
burada Sencer gelin.
Sen yere bug oldu.
Bing bang bang
Gelin.
Bak sizi bekliyoruz.
Aa.
Ne?
Aa.
Hadi bakalım. Siz beni
Lan! Hadi oynayalım uşaklar, oynayalım uşak.
Hamza.
Ne?
Ne o? No escape.
Acaba burası çıkış değil miydi?
Bug oldu. Bug oldu. Çıkamıyoruz oğlum.
E ben çıktım. Zıpladım bir yere çıktım.
Siz de biz isterse şimdi diyemiyoruz.
Biz uçuyoruz ama.
Ay arkadaşlar şu an çok kötü. Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar. Ya bu arada ben çok iyi görüyorum. Siz niye korkuyorsunuz? Evet.
Ya biz bize bug oldu oğlum, çıkamıyoruz. Evet. Ya arkadaşlar bir dakika, çıkınca haber vereceğim size.
Hmm.
Arkadaşlar.
E, Mad by the Kernel neymiş biliyor musunuz? Kernel, bir dakika, Kernel tarafından yapılıyor.
Hararetimiz.
yapılıyor. Yani canavar, canavarın adı
Ha.
Kernel.
Evet arkadaşlar ben gidiyorum.
Ne demek?
Videomuza like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bir dakika dur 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 dur. Hayır arkadaşlar ben yazım, yazım, yazım hatası yapmışım. Ve çekirdek tarafından yapılıyor diyor. Çekirdek. Ne anlamadım ama arkadaşlar.
Neyse.
Arkadaşlar ikinci.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.